La yestati'u en yenfa'a halkullahi bimisli avnihim ilallahi bi tarifi meddine. Yani bir insan bir insana menfaat yapmak isterse, ne kadar o menfaat kıymetli olursa, ne kadar büyük olursa olsun, onun dinini ona öğretmek, ona hayır anlatmak, onu şerden muhafaza etmek, hayrı getirmekten daha iyi bir menfaat yoktur insan için. Diyor ya, Peygamber Aleyhisselam demiş, hiçbir baba kendi oğluna en iyi miras bırakan, dinde onu edebli olarak, dinde ona bir Allahu Zülcelal'e ibadet edecek duruma getirmekten başka hiçbir şey kendi oğluna bırakmamıştır diyor. O kadar kendi oğlunu Allahu Zülcelal'e karşı edebli olarak, ilim öğretmek suretiyle, ibadet yapmak suretiyle düzelttiği zaman, o şekilde ona gayret gösterdiği zaman onun kadar daha büyük bir miras bırakmamıştır diyor. Bütün dünyayı ona bırak, o da ölecek, dünya gene yerinde kalacak. Ama öbürü seni nereye götürüyor? Allah'ın rızasına. Allah da Azze ve Celle bütün kainat onun elindedir. Onun rızasına seni götürdüğü zaman bütün kainat senin oldu. Böyle bileceksin.